Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük üçü tanıtacağım. Yani Esrarengiz Kasaba değil, günlük üç. Arkadaşlar bu e, kitap gerçekten çok büyük. Normal bir kitapla karşılaştırdığımda gerçekten de çok büyük kalıyor üstünde. İlk olarak arkadaşlar burada bir cilt var. Ve cildin içinde de Fiddleford McGucket'ın icatlarını gösteren bir belge var. Bir dakika arkadaşlar, ben bu cildi çıkartamadım. Hemen çıkartıp geliyorum. Çıkarttım arkadaşlar, geri geldim. Ee, gördüğünüz gibi Fiddleford McGucket'ın masasından yazıyor. Fiddleford böyle. Ee, neydi bunun adı? Unuttum ya. Ha, Gideon. Ha, Gideon'un robotu, havza silahı, boyut kapısı, sonra deniz canavarı bir nokta sıfır ve dizüstü bilgisayar var. Şurada da Alex Hirsch'le alakalı bilgiler var. Yani bu kitabın yazarı arkadaşlar. Asıl kitabın kapağı bu arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şuraların dokuları gerçekten yağlı gibi farklı bir dokusu var. E, ama normal kitabın kapağı normal. Arkasında görelim. Bu şekilde yırtıklar yine farklı yağlı dokularda. Şöyle açalım içini. İlk sayfalar böyle boş. Burada parmak parmaklama ile ilgili bir bilgi var. Bu kitabın sahibi demiş Fiddleford ve yırtmış kendi ismini. Cilt üç. Ve burada da on sekiz Haziran'da yazmaya başlamış. Uçan göz küreleri, dev vampir yarısılar, yer cüceleri diye gitmiş. Lanetli kapılar, ben, İlham Perim, Güve Adam, Taşınabilir Tuvalet, Sakal Yavruları, Kamp Ateşi, Kill Billy, Gerçek Sinekler Steve. Mabel'ın iddia ettiği arkadaşlar bu görünmez büyücü. Kusmuk perileri, iğrenç kanka adam. iki yüz seksen sekiz sayfalıkmış bu arkadaşlar da, e, bu e, kitap. iki yüz seksen sekiz sayfalık, bayağı büyük. Şöyle baştan sona açayım. Bu şekilde. Bazı yerlerine Dipper yazmış çünkü biliyorsunuz ki e, şey Ford kaybolduktan sonra günlüğü bir yere bırakmış ve e, Dipper bulmuş şans eseri. Böyle bir sürü. Arkadaşlar acayip derecede ayrıntılı bir kitap bence bu. Size e, ben nerede olduğumu göstereyim. Biraz ilerideyim, bayağı geç, gittim ben.
Bu kitap gerçekten okuması çok zevkli bu arada. Yani çok tavsiye ederim çünkü okuması acayip zevkli. Ben buradayım arkadaşlar. Buraya okumadım da. Umarım okurum. Bugün okuyacağım. Bu kadar gelmişim. Bayağı gelmişim yani arkadaşlar. Çok fazla gelmişim açıkçası. Ee, böyle. Arkadaşlar şöyle size Dipper'ın ilk yazdığı yeri okumak istiyorum. Neden mi? Çok komik çünkü. <laughs> Bakın göstereyim. İlk yazdığı yer nedense çok komik geliyor hep bana arkadaşlar. Şöyle yazıyor. Ee, selamlar, merhabalar, ne haber demiş. Sonra selam demiş. Ee, benim adım Dipper. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı düz tutayım, geliyorum. Şimdi okuyabiliriz arkadaşlar. Selam, benim adım Dipper Pines ve bundan sonra bu günlüğe yazan ben olacağım. Muhtemelen benim gibi normal bir çocuğun nasıl olup da tüm zamanların en erkek kitabını bulduğunu merak ediyorsunuzdur. Şey, bu benim yazın okunacaklar listemde değildi. Gerçek şu ki bunu almak için yüz mumya ile savaştım. Bir vampirin boynunu kırıp kitabı ondan aldım. Çıplak ellerimle bir e, bu kitabı bir ejderhanın midesinden çıkardım. Ben onu tamamen e, kaza eseri buldum demiş. Bunların hepsini uydurmuş. Sonra tamamen kaza eseri demiş. E, bence çok eğlenceli. E, diğer sayfalarda göstereyim. Burada arkadaşlar e, yeni yazarınız yazıyor. Doğum izim. Doğum izini çok merak ettim arkadaşlar. Okumadım ama. Okumayacağım da. <laughs> Kamera düştü. Zamanı gelince okuyacağız. Gizemli Kulübe de gidiyor arkadaşlar. Yaşlı McGonagall. üç Haziran, on Haziran. Burada yaşadıklarını anlatıyor. Dipper. Hani içine girmişti ya bir hatırlıyorsunuz herhalde o bölümü. Aha. At başlı aş. Ay at başlı at. Arkadaşlar bu kamera sürekli düşüp düşüp duruyor. Sizden çok özür dilerim bu arada. E, düşürdüğüm için. Burada kayıt altı yüz on sekiz yazıyor. Sonunda da arkadaşlar e, Ford bu kitabı dipsiz kuyuya atıyor ve bitiriyorum diyor. Böyle arkadaşlar ayrıntılı bir kitap açıkçası. E, gayet güzel. Okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.